Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Sosyal Bilgiler kitabında yer alan küresel bağlantılar konusuna devam ediyoruz. Evet, bir önceki dersimizde arkadaşlar ülkeleri, toprakları görmüştük. Onun arkasından ülkeler nasıl birbiriyle iletişime geçiyor onu görmüştük. Şimdi de arkadaşlar kendi ülkemizin etrafındaki komşularımızdan şöyle bir başlayalım bakalım. Evet, komşularımızı şöyle bir görecek olursak arkadaşlar, bakın bizim sınırlarımızın olduğu ülkeler görüyorsunuz. Suriye'si, Irak, İran, işte Ermenistan, Gürcistan gibi, Bulgaristan, Yunanistan, onların hepsi arkadaşlar bizim hemen sınırdaşlarımız. Evet, Bulgaristan. Bulgaristan arkadaşlar bakın Avrupa kıtasında olan bir ülke ve başkenti Sofya. Evet, Bulgaristan'la bizim arkadaşlar ilişkilerimiz var. Ticari ilişkilerimiz var. Aynı zamanda orada Türkler de yaşıyor. Kendi soydaşlarımız da yaşıyor. Biz, or- biz e, Bulgaristan'dan tahıl ve bitkisel ürünler, yağlı tohumlar, kağıt, plastik alırken sattığımız ürünler de arkadaşlar tekstil ürünleri, elektrikli makineler, otomobil, demir çelik gibi şeyler satıyoruz. Bulgaristan ile aramızda arkadaşlar Kapıkule sınır kapısı var ve oradan geçişleri sağlıyoruz. Edirne'de bulunuyor arkadaşlar. Bir diğer ülke Yunanistan. Yunanistan'da arkadaşlar bakın Avrupa kıtasında yer alan bir ülke. Başkenti Atina. Evet, Yunanistan bize en yakın ülkelerden bir tanesi. Daha doğrusu sınır olarak en uzun sınıra sahip olduğumuz. Tabii ki su arkadaşlar, aramızda Ege Denizi var biliyorsunuz. Bize çok yakın olan adaların da aynı zamanda sahibi Yunanistan. Ee, aynı zamanda orada Türklerin de yaşadığı bir ülke. Ve arkadaşlar aldığımız ürünler, işte petrol ürünleri, pamuk, plastik, haşere ve tarım ilaçları alırken gıda ürünleri, tekstil ürünleri, makine araçları biz Yunanistan'a satıyoruz arkadaşlar. Hangi sınır kapısı var aramızda? İpsala sınır kapısı. Bir de arkadaşlar şunu unutmamak lazım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğmuş olduğu Selanik Yunanistan sınırları içerisindedir. Bunu da unutmayalım. Bir diğer ülke Gürcistan. Gürcistan arkadaşlar Asya kıtasında yer alan bir ülke. Bizim arkadaşlar kuzeydoğumuzda yer alıyor. Başkenti Tiflis ve Gürcistan ile ticari ilişkilerimiz gerçekten gelişmekte. Her gün daha fazla gelişmekte. Ve e, kimyasal gübre, çelik, cam ve cam ürünleri kereste alırken gıda ürünleri, tekstil ürünleri, temizlik, kozmetik ürünleri biz onlara satıyoruz arkadaşlar. Gürcistan ile aramızda sınır kapısı olarak arkadaşlar Sarp sınır kapısı var ve şurası önemli arkadaşlar. Pasaporta ihtiyaç olmadan kimlik göstererek geçebiliyorsunuz. Yani Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızla, kimlik belgenizle arkadaşlar o ülkeye giriş yapabiliyorsunuz. Tabii ki onlar da bizim ülkemize giriş yapabiliyorlar. Bir diğer ülke arkadaşlar Ermenistan. Ermenistan da yine Asya kıtasında yer alan Türkiye'nin doğusundaki bir ülke ve Erivan başkentleri arkadaşlar.
Ee, ilişkilerimiz, ticari ilişkilerimiz çok fazla gelişmiş düzeyde değil ama iki ülke arasında arkadaşlar Kars'ta Gümrü sınır kapısı var. Oradan geçişler sağlanmaktadır. Bir diğer ülke arkadaşlar İran, Türkiye'nin yine doğusunda yer alan bir ülke. Asya kıtasında ve başkenti arkadaşlar Tahran. Evet, İran ticari ilişkilerimizin gelişmiş olduğu bir ülke ve iki ülke arasında arkadaşlar Gürbulak sınır kapısı var. Bir diğer ülke arkadaşlar Suriye. Suriye, e, Türkiye'nin arkadaşlar güneyinde yer alan Asya kıtasındaki bir ülke Suriye dediğimiz zaman başkenti arkadaşlar Şam. Evet, Suriye'de yine Türklerin yani soydaşlarımızın e, yaşamış olduğu yerler var. Ve Türkiye ile Suriye arasında arkadaşlar Cilve Gözü sınır kapısı var. Oradan geçişler sağlanmakta. Bir diğer ülke arkadaşlar yine komşumuz Irak. E, Türkiye'nin güneyinde ve Asya kıtasında yer alan ülke, başkenti ise arkadaşlar Bağdat. Irak, Türklerin yine yoğun yaşadığı yerlerden, ülkelerden bir tanesi ve e, Türkiye ile Irak arasında Habur sınır kapısı arkadaşlar bizim geçişimizi sağlamış olduğumuz yer. Petrol, altın alıyoruz ve karşılığında demir, çelik, tavuk eti, yumurta, buğday gibi gıda ürünleri de arkadaşlar satıyoruz. Böylelikle arkadaşlar biz komşularımızı tamamlamış olduk. Tabii ki bu komşularımızın dışında bir de bizim soydaşlarımız dediğimiz bin dokuz yüz doksan birde arkadaşlar bağımsızlıklarını almış olan ülkeler var. Hangileridir bunlar? Şimdi onları sırasıyla görecek olursak. Birincisi arkadaşlar Azerbaycan. Azerbaycan'ın başkenti arkadaşlar Bakü'dür. Evet, petrol ve doğalgaz bakımından zengin bir ülke. Ee, Türkiye ile arasında arkadaşlar Dilucu sınır kapısı var. Bakın, bir diğer ülke arkadaşlar yine e, Özbekistan dediğimiz ülke. Başkenti arkadaşlar Taşkent olup e, bağımsızlıklarını ilan ettiklerinde dünyada ilk olarak tanıyan ülke Türkiye olmuştur. Pamuk ve altın satarlar arkadaşlar bize, biz de onlara ilaç ve temizlik maddeleri satarız. Türkmenistan bir diğer ülke arkadaşlar. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'tır. Evet, e, bizim ticari ilişkilerimizin yine aynı şekilde gelişmiş olduğu ülkelerden bir tanesidir. Ve inşaat malzemeleri ve beyaz eşyaları biz Türkmenistan'a satarız. Onlardan da pamuk ve tarım ürünleri arkadaşlar satın alırız. Bir diğer ülke yine e, Kırgızistan. Kırgızistan'ın başkenti arkadaşlar Bişkek'tir. Evet, Bişkek'tir. Türkiye ile yani ilişkilerimiz gerçekten ticari alanda her geçen gün daha iyiye gitmekte ve gelişmekte olan bir ülke. Ve Türkiye'ye pamuk ve taze sebze meyve satarlar. Yani biz onlardan alırız. Bunun karşılığında elektrikli ev eşyaları ve benzeri ürünler arkadaşlar biz satarız onlara.
Evet, bir diğer ülke de arkadaşlar Orta Asya'nın en fazla toprağa sahip ülkelerinden bir tanesi Kazakistan. Arkadaşlar Kazakistan'da e, başkent Astana olmakla birlikte ticari ilişkilerimizin gerçekten e, iyi olduğu ülkelerden bir tanesidir. Türkiye'den inşaat malzemeleri ve plastik ürünler alırlar. Plastik ürünleri alırlar. Türkiye'ye ise petrol, doğal gaz satarlar arkadaşlar. Evet, şimdi e, hani Türkiye soydaş halklar diyoruz biz onlara. Bakın aynı kelime hangi şekillerde söyleniyor? Şurada isterseniz bir örneği var, onu görelim. Bakın Türkiye'de bizim ninni dediğimiz, ninni dediğimiz annelerin çocuklara uyuturken söylemiş oldukları sözler diğer ülkelerde nasılmış? Azerbaycan'da mesela lay lay diyorlarmış. Özbekistan'da Allah diyorlarmış. Kırgızistan'da Beşik Aldey diyorlarmış. Türkmenistan'da hudu hudu, Kazakistan'da cırı eldi diyorlarmış arkadaşlar. Bakın ninni'nin e, ismi. Evet, kültür olarak bize gerçekten çok yakın olan ülkeler. Zaten aynı kökten geldiğimiz ülkeler arkadaşlar. Peki bu ülkelerle aramızda arkadaşlar ilişkileri kuvvetlendirmek için Türkiye Cumhuriyeti olarak hangi kurumumuz var? Tabii ki arkadaşlar TİKA. bin dokuz yüz doksan iki yılında Türk Cumhuriyetleri ile ülkemizin tarihi ve kültürel bağlarını güçlendirmek amacıyla kurulmuş olan bir kuruluş. Arkadaşlar TİKA. Bir diğeri arkadaşlar yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili, yani Türklerle ilgili olarak kurulmuş olan onların haklarını, onlarla ilişkilerimizi kuvvetlendirecek bir kuruluş, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ismiyle bir başka kurumumuz da vardır. Bu da arkadaşlar hem vatandaşlarımızı hem de soydaşlarımızla ilgili gerekli çalışmaları yapmaktadırlar. Evet arkadaşlar, şimdi bütün e, hem komşularımızı hem de arkadaşlar bizim Orta Asya'daki soydaşlarımızı böylelikle görmüş olduk. Bir de dünya dediğimizde dünyada acaba karşımıza hangi ülkeler çıkıyor değil mi? Evet, yirmi üç Nisan'da hani bütün dünyadan çocuklar geliyorlar. Bütün dünyadan çocuklar geliyorlar. Biz onlarla güzel bir şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? İşte programlar yapıyoruz ya. İşte o yapmış olduğumuz programlarda tanıdığımız ülkelerden birkaç tanesini isterseniz hemen görelim. İlk olarak Meksika. Evet, Meksika arkadaşlar Kuzey Amerika ülkesi. Başkenti, başkenti arkadaşlar Meksiko. Bakın İspanyolca konuşuyorlar ve özellikle hemen Meksika dediğimizde aklımıza gelen gitar eşliğinde arkadaşlar dans ediyorlar. Hani şu ayakları vurularak yapılan dans var ya, işte onu yapan ülke arkadaşlar. Onu yapan insanlar. Meksika'ya özgü geniş bir şapka var. Bakın şapka bayağı bir geniş. Meksika'ya özgü ve aynı zamanda yemeklerine arkadaşlar yemeklerinde soya fasulyesi ile yapılan taco en ön, en böyle önde gelen yemeklerinden bir tanesi.
Bir diğer ülke hemen bakalım, İngiltere. Evet, İngiltere dediğimiz zaman e, Avrupa'da yer alan bir ülke olup başkentleri Londra ve İngilizce konuşuyorlar tabii ki. Evet, tabii İngiltere dediğimiz zaman yine aynı şekilde özellikle erkek arkadaşlarımızın aklına ne geliyor? Futbol takımları geliyor değil mi? İşte Manchester'ından Liverpool'una kadar dünyada da ünlü arkadaşlar futbol takımları geliyor. Fakat futbolun yanında aynı zamanda arkadaşlar İngiltere polo, kriket, golf ve badminton gibi, squash gibi arkadaşlar oyunların en çok oynandığı yerlerden bir tanesidir. Evet, bir diğer ülke arkadaşlar İtalya. Evet, İtalya'da yine Avrupa'da yer alan bir ülke olup başkenti Roma'dır. Evet, İtalya dediğimizde tabii ki hemen aklımıza arkadaşlar dünyaca ünlü Kolezyum gelir değil mi? Kolezyum gelir. Evet ve İtalya dediğimizde tabii ki hemen aklımıza gelen yiyecekleri saydığımızda spagetti, risotto, pizza, lazanya, tiramisu. Evet, bunlar herkese tanıdık geliyor galiba. Spagetti e, herhalde hepiniz zaten tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Pizzayı zaten e, bütün yerlerde karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, bunlar İtalyan yemek kültüründe özellikle arkadaşlar e, bütün dünyaca tanınan yemeklerdir. Evet, şimdi arkadaşlar onu da bitirdikten sonra şimdi gelelim ülkemizde, bizim kendi memleketimizde arkadaşlar e, önemli günlerimize. Önemli gün ve bayramlar dediğimizde tabii ki önemli tarihler var. Yani bir meclis açılıyor, bu bayram ilan ediliyor. Bir başka şey arkadaşlar ne oluyor mesela? İşte zafer kazanılıyor, bir bayram ilan ediliyor. İşte Kurtuluş Savaşı'na hazırlık aşamasında belli bir çalışma yapılıyor, bayram ilan ediliyor. Bunlar bizim için tarihler, bizim için çok önemli olan tarihler arkadaşlar. Onun için zaten milli bayramlarımız diyoruz ve o milli bayramlarımız arkadaşlar bize o tarihlerle birlikte tabii ki o tarihlerde yapılmış olan faaliyetleri hatırlatıyor. Evet, bir diğeri de arkadaşlar tabii ki dini bayramlar. Dini bayramlarda dinimizin gereği olarak yapmış olduğumuz, kutlamış olduğumuz bayramlar arkadaşlar. Nedir peki bunlar? Dini bayramlar dediğimizde Ramazan ve Kurban Bayramı aklımıza geliyor. Milli bayramlar dediğimiz zaman da bakın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, bir diğeri arkadaşlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, bir diğeri on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, bir diğeri de arkadaşlar otuz Ağustos Zafer Bayramı. Evet, milli bayramlarımız ve dini bayramlarımızla birlikte arkadaşlar ülkemizde kutlanan milli ve dini bayramları görmüş olduk. Bununla birlikte arkadaşlar konumuzu tamamlamış olduk. Evet, hemen bakın ev çalışmasından tutun da etkinliklere ve testlere kadar arkasından çok güzel arkadaşlar şeyler hazırlanmış, e, sorular hazırlanmış. Bunları da yapmanızı özellikle tavsiye ediyoruz. Konunun daha güzel anlaşılması açısından bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.